Hava da bugün şansımıza göre.
Harika.
Dikkat et taşlara da. Tam basamak gibi olmuş taşlar da.
Evet, tam basamak gibi olmuş ama şey
Kayabilir yani. Dikkat et. Şöyle olsun. Ya da dur sen bana. İşte böyle zor yani. Balıkçılık öyle şey değil yani.
zor. Elimi tuttum.
Zor zor. Zor işte.
Çizmelerim kaymıyor Allah'tan mı?
Tamam.
Heh, çok iyi.
Hadi bakalım.
Öyle kap ya. Oh mis mis. Havanın güzelliği. Gelsin balıklar. Evet, şunun güzelliğine bak. Deniz çok güzel.
Şuradan atalım.
Tertemiz. Baksana yüzesim geldi ya.
Vallahi tamam.
Bir şeyler de aldık gelirken. Karnımızı doyurdu.
Tahtayı kullanabiliriz ya.
Ha.
Çantaları bunun üstüne koyabiliriz. Biri var ama. Gelsin şöyle.
Mırmıros mu çıkıyormuş buradan?
Hedef balığımız mırmır olur.
Mercan olur. Mercan da güzel balık. Ama şimdi nereye çekiyor aşkım?
Arkadaşlar hemen bir an önce oltalarımızı atalım dedik. İşte yemlerimiz böyle buzluğun içinde geliyor. Yeni yemleri kullanacağız. Şöyle bir tanesini şöyle koyalım. Diğerlerini tekrar buzu yeniden koyalım ki şey olmasın. Tamam. Bu böyle dursun yanımızda. Hemen bakalım. Oo, bunlar ne ya böyle?
Of, of, devasal büyük.
Yani bu bibi gibi bir şey olmuş ya.
<laughs>
Şuna bak. Neyse fazla zaman kaybetmeden
Evet.
biz çok güzeller ya maşallah.
Of, harika ya gerçekten.
<laughs> Bu nasıl bir şey ya böyle?
<laughs>
Şansa bak. Bibi gibi şey geldi. Şimdi bunu bölüyorum ortadan. Hemen karnından bu sefer. Şöyle takacağım. Tam ucuna gelmeden şuradan çıkartıyorum. İğnenin ucunu. Şişin ucunu yani şöyle. Oh! Elimi ısırdı. <laughs>
Hadi canım.
Bunu şimdi takımımıza nasıl taktığımızı da göstereyim. İkili klasik takımlar. Şöyle T knotlu, dönerli. Bunlar Semih kardeşimizin, Semih Fishing takımları. Fudo on altı sıfır bir dört numara iğne. Yemi iğneye takmak için yem şişinin deliğine taktım. Gerdirdim. Yemin güzelliğine bakar mısın ya? Muazzam gerçekten. Böyle taktım bunu arkadaşlar. Çıkarmıyorum şişi. Yem ipiyle şöyle birkaç tur fazla sıkmadan sardım. İpi kopardım. Şişi çekiyorum. Kanlı kanlı.
Mu- Muazzam bir bağlama tekniği.
Canlı canlı. Vallahi iyi oldu.
<laughs> Harika.
Hemen koparmış olduğum diğer yarıyı da diğer iğneye takacağım.
Süper. Bir yemi iki tane iğneye bağlamış oluyorsun.
Evet. O da burada. İşte gördüğünüz gibi. Kopardığım yerden hemen takıyorum. Şuradan taktık. Bunu da bu şekilde yapacağım. Üzerine saracağım yani şeyi. Kuyruğundan itibaren. Bütün olacak bu da. Lokmalık. Şöyle saralım. Tamamdır. Kopardık. Şöyle yukarı çıkartıyorum. Bu da böyle oldu. Şöyle göstereyim. Lokmalık bu da. Onu da birinci o iğneye yine aynı şekilde yem şişi yardımıyla şu şekilde şöyle gerdirerek taktık. Şimdi bunu hemen atalım da diğer oltamızı açalım. Bu da böyle. Göstereyim. Elime bile girdi bak, gördün mü? İnşallah kısmetleri bol olur.
İnşallah. Hadi bakalım.
Bize rast gelsin diyorum. Ve hemen atışımızı yapalım. Ve diğer oltamızı da açalım. Arkaya fazla taktırmadan. Bismillah.
Süpersin. Hava da süper, sen de süpersin.
Vallahi hava çok güzel şansımıza. İnşallah nasibimiz de olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Lookform Çin kurdu. Bu avda tercih ettiğimiz yemimiz. Neredeyiz? Ee, Gemlik Narlı'dayız.
Ne oldu? Vuruş mu var?
Yok, ben baktım öyle.
Ha, beni de yanılttın.
<laughs>
Nasibimizi bekliyoruz. Bakalım kısmet. Hava çok güzel. Ee, soğuk ve yağmurlu günlerin ardından ilk fırsatta kendimizi denize attık. Sabah suyuyla buradayız. Nasibimizi bekliyoruz. Bize rast gelsin. Size de iyi seyirler. İnşallah bakalım balık gelir ama karnım da acıktı. Yemek yiyelim hadi. Beklemeye devam. Gelir o gelir.
Bu arada ne yapıyoruz? Tabii ki karnımızı doyuruyoruz.
Aç karnımızı doyuralım.
<laughs>
Bir bana.
Ah, bir de bana mı?
Bir sana.
<laughs> Teşekkürler.
Hoppa. Ya o güzel vuruşu alamadım.
Acele ettin. Bak görüyor musun? Kurda dayanamıyorlar.
Yine başında bak. Yine geldi.
Sanki bir vuruş aldım. Sanki.
Var mı? Vuruyorum.
Oo, süper.
Dur bakalım.
Çek bakalım. İlk atış, ilk şans. Var mı?
Maalesef.
Yapma ya.
O kadar güzel vurdu ama.
Acele ettik diyorsun. Evet. Yemlerimizi takalım bakalım. Şöyle ikiye ayıralım. Hemen geçiriyoruz. Harika yemler. Taze taze. Bir tanesini geçirdik. Diğerine geçiriyorum. İki tane iğneye takacağım için ikisini de şöyle geçiriyorum. Bunu da böyle çıkarttıktan sonra iple güzelce sarmaya başlıyorum. Bunu da şöyle sarıyorum. Ama yerinde durmuyor, bakıyor, görüyorsunuz siz de kurtları. Maşallahları var. Canlı canlı, kımıl kımıllar.
Baksana yerinde durmuyor. Heh. Kaptırdım ama. Hı. Evet. Şöyle güzelce sarıyorum. Evet, iki iğne takacağım şimdi. Böyle gerdiriyoruz. Şöyle hop. Evet.
Birinci parçası.
Evet. Aynen öyle. Biraz çıkartalım ucunu.
Tamam. İğnenin ucu çıktı.
Oh, çok iyi.
Güzel oldu.
Çok iyi. Harika. Evet. Şöyle. Canlı canlı. Kımıl kımıl. Gergin tutuyoruz. Hop. Hop. Tamam. Evet. Bu da hazır.
Hadi rast gelsin.
Teşekkürler. Hemen ağzını da kapatalım. Çok iyi yere gitti be.
İyi bakalım, hadi rast gelsin.
Harika. Teşekkürler. Bak bak bak, yakalandı o. Aşkım bak bakalım şuna. Aşkım bu yakalandı yahu. Al, yakalandı bak bak. Al şunu. Al şunu.
Geliyor mu?
Al şunu. <laughs>
Ver ver. Geliyor mu?
Ya şuradan alalım şunu ya. Dala takılıyor, ben şey yapıyorum. Gitti. Tüh, alamadım. Bak yemiş. Hepsi toz.
Neyse devam.
Onu attın değil mi?
Attım attım.
Çok çok iyi.
Geliyor dedi.
Geliyor geliyor.
Evet geliyor. Bakalım ne geliyor.
Yüzüyor.
Hadi bakalım. Geliyor mu? Kafa ata ata mı geliyor?
Vallahi bıraktı artık ya.
Hadi canım.
Vallahi bıraktı. Şurada bıraktı. Tüh. Yine atıyor.
Neyse yapacak bir şey yok. Devam. Bak ben de bayağı bir heveslenmiştim.
Çok iyiydi. Gördün değil mi kamışı?
Gördüm. Ben de oradan koştum geldim. Neyse. Aynı yerine bir daha at bakalım.
Olsun bak. Kısmet değmiş. Kısmet değmiş. Olsun, alacağız ama. Martılar tepemizde. Sana gülüyorlar bak.
Evet, geliyor mu? Geliyor mu?
Dur bakalım. Bir şey geliyor ama büyük mü küçük mü
Hadi bakalım. Aşkım aldı diyor. Geliyor. Geldi mi? Vallahi geliyor. Oo, mırmır. Mırmır.
göremiyorum da güneşten.
Bence mırmır. Aa! Oo, çok güzel.
Oo, mercanın güzelliğine bak.
<laughs> Çok güzel.
Ah, tutamadım.
Harika.
<laughs>
<laughs> Bakın arkadaşlar, harika bir mercan. En sonunda bakın.
Evet.
Bakın neye gelmiş.
Kırmızı.
Kırmızı candır.
Çin kurdu tabii ki de.
Tabii ki Çin kurdu.
Çok güzel ya.
Ah, harika.
İri deri. Çok güzel.
Tebrikler. <laughs> En sonunda aldım diyorsun.
Devam. Ya işte o sabahtan ilk attığımızdan beri oynadı oynadı ama en sonunda nasibimizde varmış.
Evet evet.
Çok şükür aldık.
Harika. Çok güzel.
Evet.
Canlı canlı. Kımıl kımıl.
Bakar mısın ya? Çok iri boy yani, güzel.
<laughs> Evet, güzel. Güzel. Güzel, aynen.
Evet.
Maşallah. Hadi daim olsun inşallah.
Hadi bakalım.
<laughs>
Olabilir.
Yakaladım.
Geliyor mu sefer?
Galiba. Yok.
Şu anda iki oltaya birden vuruş var. Ona da var, buna da var. Ama bu sefer almamız lazım bu balığı. Şöyle güzel bir vursa. Gel bakalım aşkım, şuna bir bak. Güzel bir köstek çak bakalım. Yok mu? Yoksa bırak yerine. Bırak bırak. Bak bak, çıt çıt çıt. Çekirdek gibi çitliyorlar bunlar bizim yemleri. Dayanamıyorlar.
Evet arkadaşlar, yemleri bu şekilde hazırladım. İki tane. İki tane iğneye takacağım şimdi. Şöyle. Şuradan geçirdim arkadaşlar. Gerdiriyorum. Evet. Bir, iki, üç. Huu. Evet. Süper. Bakın arkadaşlar. Tak. Bitti. İşte bu. İşte bu. Çok güzel geçti be. Harika. Şöyle iğneyi biraz göstermeyelim. Değil mi? Ha?
Ucundan çıksın evet biraz. Şimdi buna da tak.
Evet. Şimdi evet arkadaşlar. Şöyle geçiriyorum yine. İnşallah geçireceğim. Yaşlandık artık galiba ya. <laughs> Şöyle gerdiriyoruz. Şöyle yapayım daha iyi olur. Evet, uf, bu da ölmeyi unutmuş arkadaşlar. Evet, şuradaki boğumdan geçtikten sonra hemen bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde Yaptım. Evet. Bakın bakın kımıl kımıl oynuyor. Harika.
İyi hadi bakalım. Rast gelsin.
Herkese rastgele.
Yine geldi dedi. İnşallah kaçırmazsın yine.
Yok, bu sefer kalkmayacak inşallah.
Hadi bakalım inşallah. Ee, hani?
Aa, niye böyle oluyor ya? Geliyordu. <laughs> Sinir olmaya başladım ha.
Neyse. Devam. <laughs>
Allah Allah. Sanki kaçtı ya. Tüh.
Bu sefer aldım dedi. Bu sefer aldım dedi ama yine maalesef hüsran.
Ne o? O ne lan?
<laughs> İlginç bir şey geldi. <laughs> Bu nedir ya?
Allah Allah Allah.
Bugün şanssız günündesin zannedersem aşkım.
Hayır. Ne diyor?
He?
Ne yapıyordum ben?
Ne yaptığını da unut. Balıktan soğuttular ya seni. Bu nedir ya böyle? Şuna bak.
Hadi yakaladım.
Bu sefer yakaladım dedi bakalım. İnşallah geliyordur.
Oha.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hay.
Evet.
Ya gerçekten ya. Ya ben orada bir şey mi takılıyor ya? Çok da büyüktü ya. Şurada bırakıyor ya. Hadi hadi çalışalım. Çok güzel vurdu orada bak.
Bu sefer kaçırma. Elinde tutacaksın herhalde.
Evet. Aynen öyle. İnsin biraz. Şöyle oturacağım. Keyfime bakacağım biraz. E, aldım diyor. Evet. Ne geliyor? He?
Bakalım göreceğiz.
Helal sana. Bugün benim şansım yok. Hadi bakalım.
Dur bakalım. Kısmet.
Geliyor mu? Evet, geliyor.
Geliyor.
Huu! Huu, çok tatlı.
<laughs> Demek ki seninle dalga geçenler bunlarmış bak.
Bravo sana. Ha, harika. Eh,
Bir tane <laughs> yine bir taş parçası.
çok güzel ama.
Evet.
Maşallah, hadi bakalım.
İzmarit.
Şöyle yap bakalım.
İzmarit çok seviyor. Seninle dalga geçenler bence bunlar.
Bence de. Evet.
Şimdi bu Çin kurdunu tekrar kullanacağım bunu.
Tamam, evet, süper.
Tekrar alacağım ama bu da çok güzel ya.
Aynen.
Renklerine bakar mısın?
Çok güzel, evet. Bir bakayım, yakından bir bakalım.
Şu, baksana tam nereden yakalamışız.
Oo, harika.
Demek ki seninle dalga geçenler bunlar.
Evet.
Gelmeyenler onlar. Benimle dalga geçiyor bunlar ya.
Vallahi seninle dalga geçiyorlar. Ama seni sana hiç yakıştıramadım yani.
<laughs> Bu bak ama Çin kurtlarına dayanamıyorlar.
Bak. Mavi şizmarit.
Evet. <laughs> Ay çok tatlı, çok tatlı.
Şöyle tutayım gör.
Evet. <laughs> Hadi bakalım rastgele devam.
Hadi bakalım devam.
Çalışma.
Görüyorsun sen de pıt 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 çıt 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 çekirdek gibi çitliyorlar yemlerimizi.
Aksiyon bol.
Aksiyon bol. Şimdi evet, bu yeni gelen kurtlar gerçekten çok güzel.
Ama hep kaçırdım ben.
İriler bir de. Bak az önce ben bunu kopardım.
Evet.
Yarısını kullandım. Yine uzamış.
Oo. Oo.
Şimdi yine bakar mısın? Çok güzel.
Harika.
Şimdi yemlerimi hazırlayayım. İlk başta yani oltayı çekmeden yemleri bir hazırlayalım. Yani ortasından bölsem bile bakar mısın nasıl uzuyor? Hareketli yani.
Evet.
Bunu böyle çıkartıyorum. İğneye takarken de gösteririm bunu nasıl takacağımı. İğnede saracağım bütün halde.
Tamam.
Bunu da iki iğneli biliyorsun takımlarımız.
Hı hı. Evet.
Şöyle.
Arkadaşlar oltaya vuruyor.
Vuruyor mu yine? Çekirdek gibi çitliyorlar.
Bir kere vurdu. Evet.
Şunu da şöyle yapıyorum. Buradan çıkardım yarısından. Senin gözün oltada olsun.
Aynen.
Yem ipiyle bunu da şey yapacağız. Ee, ne diyelim ona, porsiyonluk olsun. Porsiyonluk. Şöyle sarıyorum yavaş yavaş.
Şu an oltaya vuruyor. Bir saniye sen devam et.
Bunu tekrar katladım böyle.
Vuruş anını da göstermek istedim.
üç kat. Bu tam böyle ağzına göre olacak.
Maşallah.
Bir kere de löp diye yutacak bunu.
Evet.
Şöyle yaptım. Bunları şimdi takarken göstereceğim. Şu fazlalığı kopartalım. İpin fazlalığı.
Gör, görmesin.
Tamam. Şimdi bu burada hazır bu şekilde dursun. Şöyle.
Tamam.
Bunu da güneşten korumak için bezle örtüyorum üstünü. Şu şöyle hazır.
Evet.
Oltayı çekeceğim. Büyük ihtimalle yemleri yediler. Çünkü böyle çekirdek gibi çitliyorlar.
<laughs> Evet.
Dayanamıyorlar. Ne yapsın yani? Böyle kurt görmüşler değil mi?
Çıt çıt pıt pıt. Evet.
Şimdi onu çekelim.
<laughs>
İğnemizi taktığımızı da gösteririz.
Tamam.
Evet. Az önce hazırladığım yemleri yem şişi yardımıyla kancaya takıyoruz zaten. Bakar mısın ne kadar güzel geçiyor. Şöyle yapacağım bunu. Şişin üzerinde sarıyorum bunu. Şöyle yavaş yavaş. Ucu biraz dışarıda serbest kalacak. Kopardım. Yem şişini şöyle parmaklarım arasına aldım, çektim. Bu böyle kalacak. Şöyle. Zaten oynuyor.
Hı hı. Güzel.
Hemen böyle küçük lokmalık.
Evet.
Her iki türlü deniyoruz. Az önceki tırtıklamadan arta kalan yem. Dayanamıyor arkadaş adam. Bunu da Bakar mısın? Tam bak iğneye göre bu da.
Evet.
Bu kadar. Bu da böyle duracak. Atacağım. Tam lokmalık.
Harika. Evet.
Şöyle göstereyim güneş.
Aynen.
Şöyle. Oynuyor, görüyor musun?
Evet.
Tut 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 tut.
<laughs>
Bu izmaritler yapıyor bunu. Ama alacağım.
Yalnız şey bunun... Evet, Süleyman geliyor dedi. Hep bugün Süleyman çekiyor nedense. Aşkita hadi bakalım. Ne geliyordu?
Geliyor, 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 geliyor.
Evet, aldım dedi ve aldı. Show, İzmarit Show. Ölmeyi unutmuş İzmarit Show.
Valla çok iri izmarit geldi.
İri.
Ama nasıl yatırdı oltayı?
Harika. Süper yatırdı. Maviş renkleri harika ama bunların lezzetleri de harika aşkım. Değil mi?
Evet, oltayı da karıştı.
Dayanamıyorlar, dayanamıyorlar.
Evet.
Oltayı karıştırdı ya, oltayı karıştırdı maşallah.
Çok güzel ya. Boya bak.
Evet.
İri yani.
Evet, ben ben tadını çok beğeniyorum bunların.
Bak nereden yakalanmış.
Hani nereden? Oo.
Çin kurdunu afiyetle yerken.
Evet. Hayatta kaçamayacağı yerden yakalanmış. Hadi bakalım.
İyi neyse.
Güzel.
Bakalım. Devam.
Bravo, tebrikler. Şuna nasıl kımıl kımıl ya.
Harıl harıl çalışıyoruz yani.
Vallahi harıl harıl çalışıyor. Bugün ben biraz şanslıyım arkadaşlar. Süleyman aldı balıkları. Ben ben tutuyorum, kenara getiriyorum, gidiyor balıklar.
Çin kurdunu bırakıyor. Ama yani senin tecrübene ben bunu yakıştıramadım.
<laughs>
Çünkü olta vuruyor, balık vurdu, hemen başlıyorsun çekmeye. İki kere.
Aşkım şuna baksana, ne kadar uzadı, bakar mısın?
Uuu, o ne ya?
<laughs>
Onu ikiye katla. Bakın <laughs> ben de hemen geçiriyorum böyle.
Sarıyorum, sarıyorum. <laughs> Sar sar sar, dola dola dola.
Yani merada ne varsa onu tutuyoruz arkadaşlar.
Oo, bunu da.
Şu anda e, sabah bir mercan aldık, gördüğünüz çok güzeldi, iri bir mercan.
Evet. Biraz daha
Şimdi izmarit yapmaya başladı. İzmaritler de güzel, canlı böyle. Kocaman kocaman.
biraz daha erken gelseydik şey alacaktık. Mırmır alırdık kesin de.
Neyse de deniyor.
Olsun canım, bunlar da güzel balık. Ben seviyorum.
Ya sen iyice alıştın yani bunlara.
Alıştım.
Zaten geçen de paylaşmışsın ya, kediler, kedilerimden sonra en çok kurtlar diye.
<laughs> Arkadaşlar şöyle <laughs> iki tane iğneye hemen geçireceğim bunları.
Vallahi onlar var ya, kokoreç gibi.
Evet.
Hadi bakalım. Devam, rast gelsin.
Ee, nasıl ya?
Bravo sana. Ne güzel takmışsın ya.
Sar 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 sar. <laughs> Seninki şey oldu ya. Bir buçuk yoğurtlu İskender.
Evet.
Yani şu, evet. Neyse yem şişi elinden kaçırmasaydın olurdu ama yine güzel oldu. Bakayım. Oo vallahi süper oldu.
<laughs> Bıraktığımız çöpleri lütfen toplayalım. Yani başkaları bırakmış ama ben hepsini toplayacağım şimdi. Yani gel, bir kısmını da yaktım burada. Bir kısmını da çöpe atacağım. Lütfen arkadaşlar temiz tutalım denizlerimizi, deniz kenarlarımızı. Herkese rastgele.
Meralar tertemiz olsun.
Evet.
Yani bu kadar zor değil. Getirdiklerimizi götürebiliriz yani.
Aynen öyle.
Tamam. Eline sağlık.
Rica ederim, ne demek.
Yani.
Herkes bu şekilde duyarlı olursa çok seviniriz. Herkese selamlar.
Merhabayın.
<laughs>
Arkadaşlar bugün Gemlik Narlı'daydık.
Evet.
Keyifli bir zaman geçirdik. Sabah saat sekiz gibi geldik. E, ilk başta bir mercan aldık. Gördüğünüz gibi güzel mercandı. Yani belki biraz tam e, erken gelsek daha da iyi olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Buraya. Güzel bir mera.
Çok aksiyonlu bir mera gerçekten.
Evet. E, izmarit aldık. Mercan aldık. Ama çok da balık kaçırdık yani. Nazar değdi herhalde İnci'ye. Çünkü
Benim bugünkü performansım hiç iyi değildi arkadaşlar. Hep balık kıyıya geldi, kaçırdım. Hem de büyük balıklardı. Çok güzeldi. Çok aksiyonluydu.
bence nazar çıktı artık. İyi oldu.
Evet, evet.
Yani sana yakışmayan bir performans sergiledim bugün.
İnşallah bir dahakine. <laughs> Evet.
Böyle olmamalıydı. <laughs> Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Ee, bizden bu kadar.
Bir, bir sonraki avlarımızda inşallah tekrar görüşmek üzere.
Sürçülisan ettiysek affola. Evet.
Biz ne yapıyoruz?
Her zamanki gibi çok kalp diyoruz.
Çok kalp. <laughs>
Beğenip, yorum yaparak, abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz.
Bir tıkla.
Sadece bir tıkla.
Evet. <laughs>
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Toparlandık, meramızı temizledik. Şimdi üzerimizi giyinelim, eşyalarımızı alalım, gidelim, kaçalım.
Ve kaçalım.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hadi bakalım.
Oldu ama ne çok balık tuttum. Ama bana yakışmayan bir performans olmuş.
Hiç ya. Ne olsun, ne olsun. Boş ver. Midyeleri ezdi ya. Gel bakalım.